Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. İkinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda HCT Gaming kanalından Hasan var, gördüğünüz gibi. Merhaba.
Merhaba Furkan.
Merhaba Hasan. Ortaya alıp şu arkandaki inşaata gidelim.
Taş kılıç.
Gel gel gel. Ölme ha.
Birini kestim.
Kanka çok şeye girişme de ben şuraya gidiyorum.
Birini daha kestim.
Lan oğlum çok şey lag var ya.
Target attım birine şu an.
Ben bir tane tüy alabildim lan.
Birini daha kestim. Çok hızlı başladım kanka ben.
Oğlum ölme ha.
Tamam. Neredesin? Hangarın oraya gidiyorum ben şu an.
Yok yok, şeye gel, inşaatı biliyor musun?
Biliyorum bekle ama birinin canı çok az, onu kesmek üzereyim.
Tamam. Onu kes de inşaatı gel. En çatısındayım.
Canım azaldı lan iyice.
Oğlum kılıç çıkmadı ya.
Öldüm lan. Çık. Her milleti kestim kanka. 5 kilim var la.
Kanka beni izle ya. Ölürsem bitiririm.
Tamam.
Kılıç çıkmazsa da bitiririm ya. <laughs> Zaten kılıçsız ben ne yapayım?
Oğlum 5-6 kişi kestim, öldüm la. Canım gitti. Biri geldi arkadan baltayla vurdu. Kapıyı açla geçemiyorum. Heh. Tamam. İzliyorum seni ben.
Tamam, eğer ölürsem.
Arkada chest var.
Biliyorum.
Benim itemleri bulan ne şanslı lan. Dur ona bakayım, dur. İsmini bulayım. Ne yapıyor şu an ona bakayım.
Sen taş kılıç mı çıktıydı sana?
He. Dur Jambel bakayım bir yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Yaşıyor.
Ne yapıyor?
Kanka güçlenmiş de PP'si berbat adamı. Adam teker teker vuruyor. Şeye gitti şu an. Clean up'a gitti. Arkada bekliyor. Tamam şimdi o da alıyor. Ortadalar.
Şu an ne tarafta dur lan, şu ağacın birinde.
Ortada. Ortada kapışıyorlar. Kaçtı şimdi içi attı gidiyor.
Şu ağacın dibinde birinin de şey vardı, chest. Şundan mıydı lan?
Hangar yolunu takip ediyorlar. Ormana giriyor şimdi.
Hemen şuradaki chest'i alayım.
Yana geleyim ben, dur.
Burayı almışlar ki onu da almışlardır herhalde. Neyse yine de bakayım ben.
Güzel. Atla arkana geç.
Eskiden bunu şöyle açmaya çalışırdık lan, biliyor musun?
He.
Şuradan açmaya çalışırdık.
Ben denedim, birinde oldu ama canım çok kötü gittiydi. İki kalp mi ne kaldıydı?
<laughs> Burayı almışlar herhalde de. Kılıcım falan kötü benim ya.
Aynen aynen.
Ha, Jambil birini.
5 oyuncu kaldı zaten. Tek seyirci de benim. Bekle diğerlerine bakayım, onların durumu nasıl. Kanka benim itemleri kapan altın set.
Hı.
Adam o kadar enayi ki zincir setleri atmış. Şey giyiyor, altın set giyiyor. Bu adam TV'ci. Kendini kenara kilitledi gizledi. Sağ sağ hareketler yapıyor.
Adam nerede şu anda? Taş kılıcım olaydı.
Şeyde hangarın var ya orada.
Taş kılıcım olsaydı. Hangarda mı?
Hangarın oradaki ev var ya.
Ha.
Adam işsiz gibi tuzak kapılarıyla oynuyor oradaki. Geri zekalı.
Şunu şu chest'i açmayayım.
Dur.
Tuzak var.
İşte var kanka. Birisi şuna bakayım. Kanka alır gibisin ya.
Orada tuzak var lan, o chest var.
Şu beni kesen biraz güçlü senden, alır gibisin. TP'nin iyi senin.
O şey mi?
He.
Jumble.
Aynen. En güçlü o ama alabilirsin yani.
Şuradan bug yapmaya açtım lan. Neyse.
Arkana git, oradaki şeyler eskiden tuzaklı olan sandık var ya, belki alınmamıştır orası. Çatıya çıkıyor musun?
Hangi çatıya?
Şeyin az önce girdiğin şeyin ahırın.
Şu evde mi hala?
Bakıyorum. Evde değil, ortaya gitmiş.
Ortada mı?
He. Kanka şeyden önce canını azalt bak, 9 dakika kalmış.
Of. Çok pis lag oluyor ha.
Aynen.
Altın chest bile çıksaydı. Ortada mı?
Ortada. Kenarda. Ha, şu var ya bir kısmı toprak. O
Aha gördüm. Orada bir isim gördüm.
gidince yanaş kanka yanına.
Alır lan bu beni. Kılıcı ne? Baba bak okluyor.
Taş.
Hadi alırsın alırsın, aşağı at aşağı at. Helal helal, kovala kovala kovala. Öbür taraftan yukarı çıkacağım galiba. Ah helal. Bu oyun sende %100. Oyun %100 sende.
Ama iyi rekt attım. <laughs> Dur.
Adam noob, PP'si noob geldi, eliyle vurdu bana. Bir mi iki kalbim vardı.
Kaç tane ok var?
Adamları kesmekten zırhları giymeye vakit bulamadım ki.
13 tane ok var.
Ha, oyun sende %100. Bir kişi kaldı zaten.
Diğeri nasıl?
Diğeri de seninle aynı.
Aynısı.
Aynı. Onun da taş kılıcı var.
Hexe zaten deathmatch'e kaldım, bu videoyu atarım ben.
Aynen.
6 dakikalık video lan, bir yere daha mı gireyim? <laughs>
Aynen kanka, bir yere daha gerek istersen.
Tamam.
Editle orayı, lobi kısmını kes. Kanka iman dolu yüreğimiz alırız zaten.
Ya da şimdi durdururum videoyu, birleştiririm ikisini bir.
Aynen. Adamı kes, bitir. Dur.
Adam direkt üstüme koşuyor.
Alırsın. Aldın. %100 aldın. Helal. Çak 5.
GG.
Gel.
Tamam ya, bir yere daha girek.
Hadi gidelim.
Durduruyorum ve videoyu hemen dönüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaçıncı denememiz oldu lan bilmiyorum da. Devam ediyoruz işte. Hasan da abone olmayı unutmayın. İnşallah kazanırız abi. Hack çıkmaz.
İnşallah.
Hack ya da makro.
Adam 20 blok ötemden kılıçla öldürdü beni. Nasıl bir hack la bu?
Kanka chat'e bak hele.
He. <laughs> Sana mı yazıyorlar? <laughs>
<laughs> Skinin kız ya beyler. <laughs> Ama skinin kız ne yapayım?
Geber yaz.
Bak bak ne yazacağım.
Kanka tahta basamağı slime block sesi çıkardı ve slime block gibi beni zıplattı. Nasıl olacak bu?
Kanka ne yazdım bak.
Bununla hangi bilim dalı ilgileniyor?
Ne yazdım bak hele. Güzel mi? <laughs> İyi laf ha.
Aman kanka uğraşma diyemez şöyle bebelerle ya.
Hey ya. Aha.
YouTube zaten velet doldu. Slime'cısını mı ararsın?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videonun kaydı durmuş. Her zamanki olduğu gibi ne oluyorsa bozuluyor zaten. Abi chestler ne zaman şey olacaksa.
62 tane okum var. Gel 31 tane attım şuraya.
Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Neyse evet hadi.
Yap.
Ne?
Al şurada. Tamam.
Tamam hadi.
Durumumuz iyi gibi.
Bizim dışımızda 3 tane adam var. Gel şu tarafa gidelim bir tane. Chestler ne zaman yenilecekse bilmiyorum. Herhalde 4. dakikada. Gel.
Yazar zaten.
Abi çok slag var ya.
Kanka 3 kişi kaldı.
Öyle maçı başlıyor.
60 saniye, 1 dakika kaldı.
Ditmeç başlıyor. Biz çaktırmayak ha.
Yemek çıktı şurada.
Şey olduğumuzu.
Ben sana doğru yayımı tutayım, tamam mı?
Hı hı.
Sen yayın yokmuş gibi davran.
Tamam.
Altın kask buldum sana.
Ha at çabuk.
Çabuk çabuk çabuk. Al attım.
Ha lan yer varmış zaten.
Yapılım var mı fazla?
Yok ki. Sende?
Hiç mi yok?
Sende?
Bende hiç yok.
Durumumuz aynı ya.
Aynen aynen. Oltam var, şeyim var. Şu oltayla değiştireyim. Oltam var mı?
Var.
Güzel. Çakmak taşı, çelik.
Var var.
İyi tamam. Yemek ben.
Yay da var. 5.
4 2 1. Üçümüz de birbirimizden uzağa attı.
Hayır. Ben bu adamın tam yanındayım. AFK mi lan bu?
Ben uzaktayım.
Bu adam AFK herhalde. Kanka <laughs> adam AFK lan. <laughs>
Kanka dur, oynaya oynaya öldürek.
Hayır lan hayır, AFK değil.
Öldür.
Ne oluyor lan?
Bana öldüreyim sat. Ortaya koş, ortaya koş.
Kanka ne oluyor biliyor musun? Öldür şunu, öldür.
Öldü. Dur kanka dur.
Oğlum bu nasıl map, nasıl şeydir lan?
Canım sıkıldı lan.
Canım şey olsun.
Hiç mi bir şey yok?
Yok da. Dur şey yapak. Şuradaki ananı.
Yakın çarpışalım ya. Hazır mısın? Hadi ben başlıyorum.
Dur lan, canım az canım.
Al.
Yemek var.
Elle vurdum, bir şey olmaz herhalde. Lan vurma.
Tamam lan, tamam.
Yarım yarım götürüyorum vallahi.
<laughs> Tamam. Dur regen olsun.
Gel şuraya. Şuraya geç.
Abi şimşek çakıyor, çok kötü ya.
Ya şuraya geç. Uzak değil zaten. Yakın.
Hadi.
3 2.
Dur dur lan, başlama. Canım az.
Lan ne yaz?
Az lan. 3 eksik.
15 16. Hazır mısın?
Hadi ya başla.
Oku değil lan senin. Lan vuruyorum ölmüyorum.
Sen laga girdin.
Lan oğlum. Şimdi öldüydün lan o kadar vurduğuma.
Kanka bilmiyorum, sen laga girdin.
Allah cezasını versin.
Evet arkadaşlar.
Doğru dürüst adam alın lan serverınıza.
Ne?
Doğru dürüst adam serverınıza. Hadi.
Oğlum ha.
Kaç dakika oldu?
20'yi geçti ya, ben de 14 diye dur. Kanka 14'te 6 20 küsür ya.
Hadi. İyi tamam, hadi bitirelim o zaman, başka video çekelim.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Hasan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.